She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for
Selamlar. Odamın dağınıklığına bakmayın. Bana odaklanın. Bugün 25 Eylül. Sanırım Perşembe, evet. Ve gitmeme, daha doğrusu Halit benden önce gidecek ve onun gitmesine çok az kaldı. Ben de 3 ay sonra gidiyorum. Dolayısıyla bunlar artık hani son buluşmalarımız. Halit de 1-2 haftaya gidiyor. Açı düşük bel bir pantolon, askılı bir üstüm ve annemden aldığım şöyle aşırı vintage ve şu an vibe'ıma uyan bir çanta var.
Öyle ki sensiz ışıklar. Otobüsteyiz. Yok, onu duymadılar. <laughs>
Zor. Arkadaşlar, bu çocuk zorba. Bıyıklarım varmış. Ben dalga geçiyorum ama onda burnundaki kıllar dışarı çıkıyor. Şimdi içeri soktu. İğrenç bir çocuk. Ay, kaşım da var. Bu gerisi. Yemek yiyeceğiz.
Oo.
Az önce abla kuru isot istedi Subway'den.
Subway'dan abiye dedik ki abi kuru isot koysana içine. Şuradan. Ağlayacağım.
Subway'e gelirseniz kuru isot ekletmeyi sakın unutmayın.
Urf.
Adamla arkadaş olduk ve bize kruvasan ikram etti. Halit, ne düşünüyorsun?
Müthiş. Abi 12K'lık şeyi görünce adam duramadı. Oo, çok iyi tost. Evde de 5 liraya yaparım.
Ye bakalım, tepkine bakalım. Nasıl? Beğenmedim.
Anneannemle aynı kahvaltıyı yapıyorum. Yiyeyim kendime.
Şimdi ben de iniyorum.
Oğlum.
Çok uyumlu.
Babaannemle de bu kahvaltıdan yiyor musun?
Biz yiyip geliyoruz.
Bak roka. Hamurdan anlaşılır. Burası. Bir şey diyeyim mi? Müthiş. Güzel.
Harbiden güzel bu arada.
Fıstık yerine ben denk gelmedim. Ben şimdi ısıracağım.
Çok yoğun bir tadı yok ama çok iyi. Aşırı iyi.
Bizim sefalet şaka mı? Bir kruvasan. Halit'e şu an küstüm, trip atıyorum ama vlog için şey yapmayacağım şu an. Yoğurt almaya geldik. Yemeğe devam ediyoruz.
Çok koydum. Çok koydum.
Ya karışma ya.
Çok koydum.
Ya karışma.
Çok çok koydum. Eylül çok koydum. 500 lira. Çok koydum.
Ya karışma ya. Sen ödeyeceksin zaten.
Hayır.
Bana yoğurt bile almıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
Beyaz mı koyacağım?
Koymayacağım. Sana gıcık oldum ya. Bunlar güzel değil. Çok aşırı yakışıyor. Bir de bisküvi çeşitli bir sürü bundan. Bir de hafif ya zaten. Bundan bol bol koyacağım. Çok seviyorum.
Uy uy arkadaşlar. Hatun kızgın.
Yani bu var ya. Siyah noktalarımı çekme.
Hı?
Siyah noktalarımı çekme, bıyıklarımı çekme, kaşlarımı çekme.
Abi en eğlenceli kısmı bu bu arada. Falan yemeği yemek. Ruj sürüyoruz. Ruj koyuyoruz. Dudağını uzat.
<laughs> Dudağımı uzatayım.
Bu yerim dudağını. Bebek. Uy. Rujunu da tazeledim. Ne diyor oğlum?
O couple fotoğraf ideaları vardı ya.
Hı hı.
Onlardan yapalım.
Tamam.
Halit beni ısırdı. Bak diş izlerin burada görünüyor. Ve makyajımı yedi.
Abi Level Josh çok tatlı bir adam ya. Oğlum. Bunu Teğme yapardık veya Cada falan. Siktireceğim ya. Biz evlenmedik ya. Detayı gördün mü? Arkadaşlar neden?
Sevdiği bölüme geldi.
Canım smoothie çekti lan. Hiç smoothie yapmadım ben.
Gel.
Halit göbeğimle dalga geçiyor. Bence çok tatlı.
<laughs> Oğlum sen işte kömür, Zonguldak yakışıyor ya. <laughs> Evet. Gideriz kanka o.
Eczaneye gitmek
Bayılıyoruz. Sonra da ayıldık.
Arkadaşlar çıkıyoruz şu an. Halit de aşırı güzel.
Tamam hadi. Bakalım fiyatına. Mont diye geçiyor değil mi?
Evet, 11.000 lira.
11K. Alınır bu arada.
Alınma.
Eylül fakir gönüllüymüş.
Şimdi bu ceketle ilgili Halit'in saçma bir tespiti var. Anlat.
Arkadaşlar değilim, 11 bin liram var tamam ama çok hoşuma gitti o ceket. Alırım ay sonuna kadar.
Halit niye küfür ediyorsun?
Sonra ay sonuna kadar aç aç gezerim, anladın mı abi?
İşte yani.
Ama sonuç olarak çok güzel bir ceketim olacak.
Ve hedefi...
Var evet. Çok sağ ol. Rica ederim. Heh.
Niye başka bir adamın eline dokunuyorsun?
Dokunmadım.
O senin eline dokundu.
Dokundum lan. <laughs>
Kıskandım. Tam bir Indian nigga.
Peki bir kız isteseydi ve çakmak verseydim rahatsız olur muydu?
Hayır.
Ha. O zaman ne boş yapıyorsun ya?
Yavşak hareketler yapmazsan rahatsız olma.
Elime dokundu falan.
Ya tamam, çakman şeysen değmiş olabilir.
E o zaman niye boş yapıyorsun?
Aşkım adam zaten.
<laughs> Soru soruyorum, cevap veriyorsun.
Ya bu mal ya.
Arkadaşlar malım. Niye?
Ama benim malım.
Kızlarım. <laughs>
Ben o topuklu Converse'i istiyorum ama siyahını.
Evet, tam onu diyecektim.
Bu arada videosunu çektim sen.